Herkese merhabalar. Tarım Kredi Marketler'de 1 ile 15 Ekim tarihleri arasında geçerli olacak indirimleri hep birlikte inceleyelim. 5 litre ağırlığındaki ayçiçek yağı ile başlayacağız. Bu ürünün fiyatı 135 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu unun fiyatı 10 lira. 1 kilogram Tarım Kredi unun fiyatı ise 10 lira. 1 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı 18,50. 750 gram ağırlığındaki ışıl tuzun paket fiyatı 2,75. 400 gram ağırlığındaki dondurulmuş poğaça mantının paket fiyatı 18 lira. 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki siyah çayın paket fiyatı 60 lira. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde bu hafta 2 kilogram pilavlık pirinçin fiyatı 27,50. 2 kilogram ağırlığındaki toz şekerin paket fiyatı 34 lira. 5 kilogram ağırlığındaki Elitmatik toz deterjanın fiyatı 70 lira. Aynı ürünün renkler için olanın fiyatı ise 70 lira. Elit markasına ait 50 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 40 lira. 750 milim ağırlığındaki Elit marka bulaşık deterjanının fiyatı 11 lira. Solo markasına ait 16 adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıtlarının fiyatları 54 lira. Yetiş markasına ait 4 litre ağırlığındaki yumuşatıcı çeşidinin fiyatları 33 lira. Slappy markasına ait farklı bedenlerdeki bebek bezi çeşidinin fiyatları 80 lira. 250 milim Arkonem'in fiyatı 36 lira. 250 milim Arkonem Klasiğin fiyatı ise 36 lira. Nescafe markasına ait ikisi bir arada ve üçü bir arada çeşidinin fiyatları 16 lira. 2,5 litre ağırlığındaki Uludağ Efsane Portakal'ın fiyatı 17 lira. Dimes markasına ait 1 litre ağırlığındaki meyve suyu çeşidinin fiyatları 15 lira. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 70 lira. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 60 gram eti karam 9 lira. 65 gram ağırlığındaki etli çikolata sütlünün fiyatı ise 9 lira. Torku markasına ait 850 gram ağırlığındaki süzme peynirinin fiyatı 49 lira. Torku marka 3 adet tam buğday bisküvisinin fiyatı 14 lira. Torku marka kremalı bisküvi çeşidinin fiyatları ise 11 lira. Tarım Kredi Kooperatif marketlerde bu hafta 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 24 lira. Kooperatif marketlerde bu hafta dana kangal fermente sucuğun kilogram fiyatı 140 lira. 1 kilogram Ankara armutunun kilogram fiyatı 10 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Golden elmanın kilogram fiyatı ise 10 lira.
200 gram ağırlığındaki dana kokteyl sosisin paket fiyatı 18,25. Gövde tavuğun kilogram fiyatı 31 lira. Tavuk sarmanın kilogram fiyatı ise 42,25. Torku marka 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün paket fiyatı 14,50. 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı ise 13,50. Tar süt marka 500 gram ağırlığındaki az yağlı beyaz peynirin fiyatı 26 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.